Tolunoğulları'nın ikinci sultanı Humareveyh 896 yılında Şam'da bir suikaste uğramış ve vefat etmişti. Humareveyh'in oğlu Ceyş babasının cesedini Mısır'a götürdü ve orada babasını defnetti. Humareveyh'in ölümünden sonra yetkileri ele geçiren Mısır'daki devlet ümerası, Humareveyh'in kardeşlerinden birinin tahta geçmesi işlerine gelmediğinden dolayı henüz 14 yaşını dolduramamış olan Humareveyh'in oğlu Ceyş'e biat ettiler. Böylece Ceyş bin Humareveyh, Tolunoğulları'nın 3. sultanı olarak tahta oturdu. Ceyş tahta oturduktan sonra ülkede önemli karışıklıklar meydana geldi ve Tolunoğulları yıkılış devrine girdi. İsyan ve karışıklıklar birbirini izledi. Ceyş'in tahta çıktıktan sonra yaptığı en büyük hatası babasının komutanlarının görev ve mevkilerini değiştirmesi oldu. Bu sebepten dolayı 60'a yakın komutan Ceyş'i terk ederek Abbasi halifesinin daveti üzerine Bağdat'a gitti. Genç sultan Ümera'nın tahrikleriyle amcalarını tutuklattı. Kendisini oyun ve eğlenceye kaptıran Ceyş iyiden iyiye kendisini kaybetti. Bundan dolayı Suriye ve Sugur emirleri adına hutbe okumaz oldular. Suriye valisi Togaç bin Cüf bağımsızlığını ilan etti. Suriye'de kalan diğer muhalif komutanlar da isyan çıkardı. İsyancıların niyeti Ceyş'in amcalarını kurtarıp onlardan birini sultan ilan etmekti. Ancak Ceyş bazı çevrelerin tesiriyle isyancıların tahta çıkarmak istedikleri amcası Nasr'ı idam ettirdi. Bu olaylardan sonra nihayetinde Ceyş, Mısır'da kalmış Ümera tarafından tahttan indirilip hapsedildi. Birkaç gün sonra da hapiste öldürüldü. Böylece Ceyş bin Humareveyh tahta çıkışından 6 ay sonra vefat etti. Ceyş'i tasfiye ettikten sonra komutanlar hep birden kardeşi Harun'a biat ettiler. Ancak Harun daha 14 yaşında olduğundan akıllı ve kurnaz bir kişi olan Ebu Cafer bin Ebba ona vasi tayin edildi.
Bu andan itibaren devletin dizginlerini eline alan Ebu Cafer, fiili olarak devleti idare etmeye başladı. İlk olarak merhum Sultan Ceyş'in adamları ve taraftarları öldürüldüler. Bu sırada ailesi ve çocuklarıyla İskenderiye'de oturmaya zorlanan Harun'un amcası Rabia, bir kısım halkın kendisini kışkırtmasıyla ansızın tahtı ele geçirmek için az sayıda bir birlikte Fustat'a yürüdü. Ancak tahtı elde etmek için giriştiği bu teşebbüs kendisinin öldürülmesiyle son buldu. Yine 896 yılında Tarsus halkı Halife Mutezid'e başvurarak onun himayesine girmek istediklerini bildirdiler. Bunun üzerine halife de Tarsus'a bir vali atadı. Böylece Tarsus Tolunoğulları'nın elinden çıkmış oldu. Bunlar olurken sultanın naibi Ebu Cafer türlü hilelerle rakiplerini ortadan kaldırmakla meşguldü. Bundan dolayı kölelikten yetişmiş komutanlar ona haset ederek orduya el attılar ve kendilerine bağlı kuvvetler kurarak orduyu böldüler. Böylece Tolunoğulları devleti askeri ve siyasi olarak çöküşe geçti. Ne acıdır ki Sultan Harun, Tolunoğulları'nın kurulmasından itibaren Mısır'daki durumu bir türlü kabul edemeyen Abbasilerden çekinerek daha hakimiyetinin 3. yılında halifeye mektup göndererek Sugur ve Kuzey Suriye'den tamamen vazgeçtiğini ve her yıl halifeliğe 450 bin dinar ödeyeceğini bildirerek yerini pekiştirmek istemişti. Ne var ki Sultan Harun'un bu yaptığı hareket ileride görüleceği üzere bir işe yaramayacak, Tolunoğullarını yıkılıştan kurtaramayacaktı. Diğer taraftan Harun'un genç ve tecrübesiz komutanlara yüksek rütbe ve görevler verip nüfuzlu emirleri darıltması sebebiyle Mısır'daki ümera arasında rekabet devam ediyordu. Bu sırada Hazreti Ali'nin soyundan geldiğini iddia eden Hasan bin Zekraveyh adında bir Karmati propagandisti etrafında bir miktar adam toplayarak Rakka dolaylarında karışıklık çıkardıktan sonra Şam'a doğru faaliyetlerini yaymaya başladı. O sırada Tolunoğulları Şam valisi Tokaç bin Cüf onu Bedevilerden alelade birisi zannederek ciddi bir savaş hazırlığı yapmadan onun karşısına çıktı ve hezimete uğrayarak Şam'a çekildi. Bu beklenmedik yenilgi üzerine Togaç hemen Sultan Harun'a haber göndererek yardım istedi. Bunun üzerine Sultan Harun Bedr isimli bir kumandanının emrinde büyük bir orduyu Suriye'ye sevk etti.
Her iki taraf arasında yapılan savaşta Mısır ordusu çok ağır bir mağlubiyete uğradı. Ancak Karmeti reisi Hasan'ı öldürmeyi başardılar. Onun yerine kardeşi Hüseyin Karmetilerin reisi oldu. Bundan sonraki savaşların hepsinde Karmetiler galip geldi. Suriye'de birçok şehri ele geçirip katliam yaptılar. Karmetilerin Suriye'deki taraftarları oldukça artarak sadece Tolunoğulları için değil, bizzat Abbasiler için de tehlike arz etmeye başladılar. Bu durum üzerine babası Mutezid'in ölümünden sonra 902'de hilafet makamına geçen ve Tolunoğulları ile Karmetiler arasındaki mücadeleyi takip eden Halife Müktefi kalabalık bir ordu hazırlayarak ordunun başına Muhammed bin Süleyman'ı geçirdi. Ordunun başına geçen Muhammed bin Süleyman zamanında Ahmet bin Tolun'a Şam'da isyan eden Lü'lü'ün katibiydi. Derhal harekete geçen Muhammed, Karmetiler üzerine yürüdü. Bunu haber alan Karmeti reisi Hüseyin Şam taraflarından Humus'a çekildi. Ardından Karmetiler ve Abbasiler Hama yakınlarında savaşa tutuştu. Savaşın galibi Abbasiler olurken Karmeti reisi Hüseyin Kufe'ye doğru kaçmaya başladı. Ancak Abbasiler tarafından yakalandı ve Bağdat'a götürüldü. Daha sonra da orada öldürüldü. Bu başarısından sonra Muhammed, hilafet ordularının başkomutanlığına getirildi ve Mısır meselesini halletme görevi verildi. O, kara ordusunun başında Şam ve Filistin'e yürürken Tarsus valisi Bazmar'ın kölesi ve donanma komutanı Damyane de deniz yoluyla Mısır'a hareket edecekti. Hilafet ordusu Şam'a yaklaşınca genç komutanların kendilerine tercih edilmesinden dolayı Tolunoğulları'nın tecrübeli kumandanları bütün askerleriyle hilafet ordusuna katıldılar. Böylece Suriye'yi ve Filistin'i tamamen Abbasilere katan Muhammed bin Süleyman Mısır'a doğru hareket etti. Bunu haber alan Sultan Harun sefer hazırlıklarını tamamlayarak Mısır'dan yola çıktı. El Abbase'de karargah kuran Harun, burada Şam'da Abbasilere katılmış komutanlara mektup yazarak onların gönlünü almaya ve kendi tarafına çekmeye çalıştı. Ne var ki bu kritik durumda bile rahatından vazgeçemeyen Harun, çadırında uyurken amcası Şeyban tarafından öldürüldü.
Harun'un öldürüldüğü gecenin sabahında onun amcası Şeyban, Tolunoğulları'nın yeni sultanı oldu. Bu vaziyet karşısında Harun'un ümerası taraf değiştirerek hilafet ordusuna katıldı. Bundan sonra Şeyban Fustat'a geri döndü. Fustat'a geri dönünce tekrar savaş için hazırlıklara başladı. Bu sırada hilafet ordusu Fustat'a ilerlerken Damyane komutasındaki donanma da Fustat'a Nil üzerinden varmış ve Fustat'ın Nil üzerindeki köprülerini tahrip etmişti. Nihayetinde Abbasi ordusu Fustat önlerine vardı ve karargah kurdu. Bunu gören Şeyban emrindekilerle şehir dışına çıktı. Ardından Abbasi ordusuna saldırdı. Fakat bir netice elde edemedi. Bunun üzerine Şeyban tamamen umudunu kesti ve Abbasi komutanı Muhammed bin Süleyman'ın ona haber gönderip teslim olması karşılığında kendisini, ailesini ve efradını bağışlayacağını söylemesi üzerine bu söze güvenerek geceleyin gizlice Abbasi kumandanı Muhammed'in yanına gitti ve teslim oldu. Sabahleyin sultanlarının teslim olduğunu duyan Tolunoğulları ordusunun morali bozuldu. Ardından Muhammed'in hızlı saldırısıyla çok kısa süre içinde dağıldı. Böylece önünde hiçbir engel kalmamış olan Muhammed bin Süleyman Fustat'a girdi. Tolunoğulları'nın son hükümdarı Şeyban'ın Mısır'daki hükmü sadece 9 gün sürmüştü. Hilafet ordusu Fustat'a hakim hale geldi. Öyle ki başta Ahmet bin Tolun'un kurduğu El-Katai şehri olmak üzere Tolunoğulları'na ait ne kadar hatıra varsa hepsi yok edildi. Bu tahribattan sadece Ahmet bin Tolun'un yaptırdığı ve kendi ismini taşıdığı cami kurtuldu. Ardından Muhammed bin Süleyman 905 yılı Mayıs ayında Tolunoğullarına mensup yaklaşık 20 kişiyi demir kafeslere koyarak Bağdat'a götürdü. Böylece Tolunoğulları devleti tarih sahnesinden silinmiş oldu.